Aşırı kalabalık ya. Aşırı kalabalık. Millet uyumuyor vallahi. Her cadde dolu yani. Ne kadar canlı şehir ya. Diskotek herhalde. Bu diskotekleri müşterileri kapıyorlar. Alo alo. Millet uyumuyor mu ya? Parti parti. Benim otelim şu caddede.
Otelin havuzuna geldim. <coughs> Bu iki tane e, arkadaşla bile konuşmaya çalıştık. Danimarkalılar. Çocukların yaşları yirmi iki, bir tanesi yirmi bir. Neyse. Adamlar üç ülkeyi gezmeye gelmişler bir aylığına. Laos, Kamboçya, Vietnam. yirmi bir yaşında. Ya bizim Türkiye'deki gençlere bakıyorum. Yani ya adamlar ya, ya adamlar yirmi beş yaşına geldiği zaman otuz tane ülke görüyorlar ya. Yani coğrafya kaderdir diyorlar ya. Yani vallahi ya. Şurada da kahva, yemek yiyorlar. Bizim Vietnam'da bizi çağırdılar. Normalde biz, bizim, bizim sadece kahvaltı var bizim. Herhalde buna patron mu, işçiler mi? Biraz yaklaştırayım. Bizi çağırdılar. Biz yok yok dedik. Yani bizi bile bir yanımızdakilerini çağırdılar. Gitmedik yani. Diyor gelin yiyin yani. E, farklı bir şey. Aynı biz Türkiye'de gibi yani. Mesela biz de böyle bir otelim olsa e, müşteri işte kahvaltı verelim. Gelin bir ye. Yani biz de aynı Türkiye'deki gibi yani e, farklı bir şey, Türkler gibiler diyelim ya. Türkler gibi. Heh. Şu, şu gençlere bak ya. Vallahi yani Türkiye'de Danimarkalılar üç ülkeyi gezmeye gelmişler yani. Adamlarda keyfe bak ya. Ben biraz kendimi göstereyim ya. Vay be, ulan, ulan bu ne karizma ya, ulan bu ne karizma ya. Ne karizma ya. Vallahi her şey şu anda yolunda. Havuzun kenarındayım. Kölgeye geldim çünkü sıcakta durulmuyor yani. Sıcakta durulmuyor. Şimdi gider bir, bir yerde bir karnımı doyururum. Canım ne istedi? Canım ya pizza yerim ya da burger yanım, e, burger yeme niyetim var. Yani bunların yemeğini yemeyeceğim. Artık yavaş yavaş e, şey vermiyor yani. Tat, tat tuz yok. Buranın yemeği hoşuma gitmiyor. Ne özledim? Polonya'da lahmacun özledim ya. O dönerin ilk başını kesiyorsun ya. Soğan, domates, pul biber, tuz. Vallahi onu özledim ya. Yani burada olsa atmıyorum. Bir elli dolar veririm yani o yemeğe. Lahmacun, dönerim en başı. Yani onu, onu biraz kalın kesiyorum. iki yüz elli gram et, soğan, domates. Ulan herhalde dünyadan başka en güzel yemek bana göre pirzola. Bir de ben dediğim şu lahmacun yani. Başka başka yok. Başka yok. Neyse arkadaşlar. Bunları da çekeyim, milletteki şansa bak ya.
Så.
Hı. Danimarkalılar.
Sidste bader.
Hı.
Oldu arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans. Otelim şurası. Otelim şurası. Hı. Şurada bir tane elbiseci dükkanı var. Hemen benim yanımda elbiseci dükkanı. Dedim bir tane tişört alayım. Elbiseler kirlendiği zaman bazen çöpe atıyorsun. Yıkatmaya gerek yok. Yıkatıyorsun. Bir dolar veriyorsun. Yani ha benim şu tatuvajı şurası. Şurada yaptırmıştım. Tam karşıda tatuvajı. Ha, elbiseci dükkanı şurası. Şurada bir tişört aldım. iki yüz bin dong diyor. Şurada. iki yüz bin dong dedi. Halo halo. iki yüz bin dong dedi. yüz bin dedim, yüz bine verdi. Yani aynı Türkiye'deki mantık gibi yani. Yani geçirebildiğine geçir. yüz bin dedim, yüz bine bıraktı yani böyle. Yani, yani biraz da pazarlık etsem hiç yapacak gerek yok ya neyse. Hani iki yüz binden yüz bin. Ha, tişörtü göstereyim. Tişört de güzel yani. Şurada bir şapka mı ne var, onların şapkalar var. Güzel. Şimdi kendime yemek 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 için şey yapıyorum ya. Yer arıyorum. Artık şurada steak de yiyebilirim. Ha, gösteriyor. Ha. Ha, şurada belki şurada yerim ya. Şurada ne yerim? Herhalde şu steak yerim ya. Ha. Kendime bir şey yapayım ya. Bak, fiyatlar bunlar. Fiyatlar bunlar.
There's house, three heroes, Papa John's, pizza.
Motorla şeye gidiyoruz, sahile gidiyoruz. Ben otel e, buraya on dört kilometreymiş sahile. E, işte bir tişörtü şey yaptık. Motorla gidiyoruz. Yani benim otelle burası elli, elli bine beni götürüyor. iki dolara. O çocuk beni bıraktı. Ya oradan buraya geliyorlar. Oradan otelden buraya herhalde on iki on dört kilometre bilmiyorum da o aralar herhalde on dört kilometre elli bin alıyor ya. Ya bunlar nasıl para kazanıyorlar ya. Geçen yüz bin verdim de yani insan şu oluyorum ya. Bu terliklerimden çok ses geliyor. Yavaş gitmem lazım. Ses geliyor mikrofondan.
Ha, terliklerimi çıkarıyorum vallahi. Bak size güzel yayın yapmak için terliklerimi bile çıkardım bak. Ha, ha. Ses geliyor. Yürüyemiyorum. Ha, sahile geldik. Neyse. Konu neydi? Ha. Ya on dört kilometre bir o aralar. Şehir merkezinde kalıyorum. Sahil on iki on dört kilometre. Hue diye bir şehirdeyim. Hu, U, E. Hue. Öyle bir şehirdeyim. Danang tam yanında. Neyse. Zaten ben Polonya'ya gelirken yanıma altı yüz dolar almıştım. Birlik ikilik. İşte ya işte taksiciye ver. Şuna ver, buna ver. İşte adam bavullar taşıyor, bavulu çocuğa ver. Böyle bir zaten yüz elli dolar, iki yüz dolar uçtu daha var da yani öyle milleti ufak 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 memnun ediyoruz yani mutlu ediyoruz diyelim ama iki dolarlar ne olacak? Sahil buralar az kaldı ama o gittiğim sahillerde insan yoktu. Bakalım burada insan var mı? Yani yani insan yok ya. Şimdi şimdiye kadar dört tane, beş tane, dört tane sahil gördüm. Sıfır insan. Saat bir, iki, üç müydü neydi yani? Akşamı bilmiyorum. İnsan yok. Başka ne anlatayım? Saat burada üç. Yine, yine şey gibi. Sahilde insan yok. Allah Allah. Anlamış değilim vallahi ya. Bak şurayı gösteriyorum. Adam motorcu beni en güzel yere bıraktığını söylüyor. Ha, size sahili şu tarafta kimsecikler yok. Kimsecikler yaklaştırayım. Yaklaştırdık. Yaklaştırdık. Kimse yok ya. İlginç ya. Burada birkaç tane var. Bunlar da turisttir yani yoksa şurada iki kişi var, şurada bir kişi var. Zoom yapıyorum. Yani bu kamera biliyorsun bu aydaki insanı gösteriyor. Yok, sıfır insan. Saat üç ya. üç. Şunlar da küçük balıkçı tekneleri.
Bu balıkçı tekneleriyle başka bir şehirdeydim. Hangi şehri bilmiyorum, unuttum da. Ya bir, bir ara geceliğin on birde balığa gidecektik. Sonradan vazgeçtim ya. Şimdi ne bileyim balık tutacağız, balıklar can çekişiyor. Ben, ben video çekiyorum da abone yapacağım da yok yok dedim. Vazgeçtim. Adamla elli dolar anlaşmıştık. Dedim sana elli dolar vereceğim. on birde gidiyorlarmış, beşte geliyorlarmış. Vazgeçtim. Yok. Hayvanlara niye eziyet çekelim ya? Sahil her zaman gibi kirli. Yani bak Allah'ını seversen. Maske nerede? Şurada maske. Şurada maske. Yani kirli yani. Kirli yani her zamanki gibi ya. Belki bir temizlik yaparım ya. Şöyle bir daha karnımı burada bir daha karnımı doyurayım. Kirli yani. Bak şu insanoğluna bir türlü şu şeye öğretemedik ya. Lan oğlum şunu içtin. Orospu çocuğu. Yavşak. Şunu içtin mi? İşte. Zıkkımlandın, zıkkımlandın. E yavşak, a burada çöp var. on beş metre ileride çöp, çöp var. Dingil. Neyse sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmek yok. Yani bir daha şuraları bir toparlarım ya. Yani neyse seslenmeye gerek yok. Sahilde insan yok ya. Neyse. Bu sahil benim. Nerede gideyim yemek yiyeyim? Bir yerde yemek yemem lazım. Yemek yersem yine bir çekerim. Fiyatları size bir gösteririm. Oldu arkadaşlar. Hadi bavulunuzu toplayın. Bekliyorum sizi Vietnam'a. Ama e, parasız gelmeyin. Şaka şaka gelin size bir cappuccino ısmarlarım. Güzel bir yemek ısmarlarım size. Görüşürüz arkadaşlar. Bir buçuk saat önce bir yemek yedim. Et yedim bir steak ama fazla büyük değildi. Doymadım yani. Bir de yanında bir şey yok diye böyle bir et. Hiçbir şey yok yanında yani. Ben anlamadım neyse. Bir beş yüz bin verdim. Biraz paranın üstü verdim bilmiyorum. Sanki üç yüz mü üç yüz elli mi? Ama et güzeldi. Şimdi sahile geldim. Sahilde de böyle bir dükkana geldim. Burada bir patates kızartması bir buçuk porsiyon istedim. Bir de yanında soğan. Anladıysa bakalım nasıl bir şey gelecek. Yani dedim soğan kes. Söyledim söyledim. Anladı, anlamış numarası yaptı bakalım.
Sahilde burası. Size dükkanı, yani bir dükkanı göster. Sahil şurası. Şurada bir şeyler yazıyor. Size bu yazıyı da göstereyim artık. Neyin nesiyse. Tuhan Beach. Hiç kimse yok ya. Vallahi billahi bunlar nasıl turizmden para kazanıyor ya. Kimse yok yani. Ben geldiğim lokalde şu. Burası biraz daha güzel yani bile. Şurası mutfak. Allah'tan mutfak var yani. Ha. Çocuk soğanımı hazırlıyor. Anlamış ya. Hı. Soğan mı tuz mu neyse. Mutfak burası. Çekmeyelim şunu. Fırça yemeyelim. Bu da, bu da mutfakta çalışıyordu. Hı. Evet. Burada ne var? Ha. Bunları göstermiyoruz. Bir de moralim bozulmasın ya. Oldu. Şu yemeğin güzelliğine bak ya. Patates bir buçuk porsiyon istedim. Ketçap mayonez de var herhalde. Tuz. Bu da soğan. Bu soğana bir de pul, pul biber eksik. Şununla öyle bir yakışıyor ki. Yani Polonya'da hep, hep böyle yiyordum. Ulan soğan ya. Diyorlar adaya düşsen ne götürürsün? Soğan derim. Bir de mineral havası olabilir. Su. Üçüncüsü neyse. Artı on sekiz. Hı, olay bu. Bilmiyorum. Daha sonra fiyatını söylerim. Bilmiyorum ne kadar gelir. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bir de şunları getir. Ben bunlardan çok anlıyorum ya. Hadi bana afiyet olsun. Sahil çok güzeldi. Fazla turist yoktu. Yani sahil boştu ama güzeldi. Deniz de güzel, rengi de güzel. İlk defa beğendim. Ha, bak şimdi ben, ben şuraya geldim yani. Hue şehrinden on dört kilometre uzakta şey var yani. Artık nasıl nasıl şurada da bir yer, şöyle yazıyor. Gelen mutlu ayrılır, böyle bir yazı var. Ha, giriş bedava. Gemi çok güzel, sahil güzel. Ha. Ah, motorlar, motorsuz Vietnam düşünemiyorum. Gelen motor, giden motor, gelen motor, giden motor. Yani elli tane motor geçiyor, bir tane araba geçiyor.
Evet. Ulan bu kadar motoru nasıl, kim nasıl ürettiniz ya? altmış milyon motor ya. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.